Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Allah'ım, bize gecemin en genişini, ömrün en mutlusunu, rızkın en bol olanı nasip et Allah'ım. Nasip et Allah'ım. Allah'ım, affınla bizi bağışla. Fazıl ve keriminle bize karşı yumuşaklıkla muamele et. Allah'ım, bize nimet olarak verdiklerini şükrünü yapmamızı nasip eyle. Nasip eyle Allah'ım. Amin. Ecmain. Ya Rabbi, bu dualarımızı izzetin dergahından kabul eyle ya Rabbi. Kabul eyle ya Rab. Kabul eyle ya Rab. Ya Rab, Ömre'de, Mekke Medine'de, Arafat'ta sana açılan eller yüzüsü hürmetine bizim dualarımızı da onların elinin altına koyarak kabul eyle Allah'ım. Kabul eyle Allah'ım. Amin. Allah'ın selamı, selameti, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Rabbim iki cihanda yar ve yardımcımız olsun.